Herkese Manisa'dan merhaba arkadaşlar. Bugün on Eylül iki bin yirmi üç günlerden pazar, saat akşam yirmi üç otuz. Evet, bugün nereye geldik arkadaşlar? YÜRDEM Kokoreç'e geldik. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Akhisar usulünce kokoreç yiyeceğiz.
Yiyeceğiz.
Usulünce kokoreç nasıl oluyor? Fırında pişiriyorlar arkadaşlar kokoreci ve kokoreç biraz daha böyle sulu şekilde pişiyor.
Evet.
Evet, madem Akhisar'a gidemedik, yani bu arada Akhisar arkadaşlar Manisa'nın bir ilçesi. Madem Akhisar'a gidemedik, hiç olmazsa Akhisar usulünce kokoreç yapan bir yerde bir kokoreç tadalım istedik.
Evet.
Arkadaşlar lafı daha fazla uzatmadan yavaş yavaş mekana doğru girelim. Çeyrek kokoreç artı bir tane ayrana kırk beş T L ödedik. Mekanda kredi kartı geçmiyor. Ee, bu arada çalışma saatlerinden bahsedeyim arkadaşlar. Çalışma gün ve saatlerinden. Ee, haftanın her günü açık. Ee, yani gün içerisinde tam olarak açılış ve kapanış saatleri belli değil ama genelde saat gece bire kadar açık kalıyorlar.
Arkadaşlar.
Navigasyon sizi YÜRDEM Kokoreç'in tam önüne kadar getiriyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.